Özellikle portföyümüzü çeşitlendirmek, portföyün esnekliğini sağlayabilmek ve farklı piyasa koşullarında dahi yan ürünler gerçekten çok önemlidir. Bu bölümde aslında tüm ağırlığı yatırım fonları ve ETF'lere doğru yöneltiriz. Çünkü dediğim gibi ana yemek içinde bulunan elemanları çok fazla çeşitlendirmek, onun üzerine çok fazla hakimiyet ve kontrol sahibi olmak kolay değildir. Ama baktığımızda salata niyetine koyduğumuz endeks fonları, ETF'ler, yatırım fonları gibi kendiliğinden birden çok sektöre, birden çok varlığa, birden çok ülkeye ya da birden çok alana yatırım yapan sistemler aslında bizim portföyümüzde hem esneklik hem çeşitlilik sağlarken bize de ciddi anlamda bir zaman kazancı oluşturur. Bu araçlar kişisel portföylerimizi hem yerel hem global piyasalara entegre eder. Böylece bizleri global anlamda da fırsatlara açık hale getirir. Artan çeşitliliği sayesinde ekonomik dalgalanmalara karşı portföyümüzü korur.